Zerre-i nurundan iken muktebes, mihrü mehe bakmak abes. Duyduğunuz bu beyit arkadaşlar Servet-i Fünun'un ateşini fitillemiştir. Ve tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi böyle bir olay bir beyitle birlikte bir edebiyatın doğuşuna zemin hazırlamıştır. Bu beyitte abes muktebes tartışması Hasan Asaf tarafından ortaya atılmıştır. Sonrasında Fikret ve Ekrem taraftarları Ekrem'in öncülüğünde Servet-i Fünun edebiyatını kurmuşlardır. Aslında bardağı taşıran da son damla bu olmuştur diyebilirsiniz. Eğer size bu tarz bir soru gelirse, ki gelmesi muhtemel, ne diyeceksiniz? Abes Muktebes tartışması ile birlikte Servet-i Fünun ortaya çıktı ve Malumat dergisinde Hasan Asaf bu beyiti yayınladı diyebilirsiniz. Çünkü böyle bu tarz tarihi bilgiler de bilgi yanlışlığı sorusu sormak istediklerinde şıklarda gözüküyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, Servet-i Fünun çok önemli bir dönem ama nasıl ortaya çıktı daha da önemli. Sanatçılarıyla, ortaya çıkışıyla, şiiriyle, romanıyla, öyküsüyle tamamen çok değerli bir edebiyat. Bugün bu edebiyatı tek bir videoda bitireceğiz arkadaşlar. Evet, önce nasıl bölümlendireceğiz ona bir bakalım. Önce bir ötelerin çağrışı, çağrısı, yol metaforu ve kaçış teması var. Biliyorsunuz ki bu sanatçılar aslında dünyadan da kaçıyorlar. Kendilerini bu dünyaya ait hissetmiyorlar ve şiirlerine genel olarak zaten yoğun bir hüzün hakim. Hatta bu yoğun melankoli sebebiyle de ilerleyen dönemlerde ruhsal problemleri de ortaya çıkmış oluyor. Şiirlerinde o siyasi baskının da getirdiği e, kaçış temasını yoğun bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ne göreceğim? Sılası yitik, gurbet, yani yalnızlık göreceğim. Aslında onların yalnızlığı fiziksel yalnızlık ya da bedensel bir yalnızlık değil, ruhsal bir yalnızlık. Az önce de söylediğimiz gibi kaçış teması çok ciddi bir şekilde e, hissediliyor ve kendilerini bu dünyada evlerinde gibi hissetmiyorlar. Bunu önce şiirlerine yansıtıyorlar, daha sonra da kendi yaşantılarında yoğun bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Sonra ne göreceğiz? Parçalanan benlik algısı ve bırakılmışlığın bunaltısı. Bunlar aslında yetim ve gezgin bir e, tipler ve hiçbir zaman hallerinden de memnun değiller. Aslında içinde yaşadıkları ortamı, ortamdan hoşnut değiller ve bu sebeple de bunu eserlerine yansıtıyorlar. O yoğun kaçış teması, duygusal bunalımlar, eserlerin içerisinde gö- gördüğümüz ah, of gibi ifadeler, ey gibi ifadeler çok fazla geçiyor. Özellikle Cenab Şahabettin'de değil mi? Ey kebuterlerin sesi diye başlayan bir şiiri var. Bunun esas sebebi budur diyor. Sonra küçük şeyler.
Ekrem'den miras kalan önemli bir özellik. Bunlar küçük şeylerden şiir yaratıyorlar. Ee, aslına bakarsanız Arapça ve Farsçayı da devam ettiriyorlar. Ama bunun dışında ne görüyorsunuz? Bir resim fırçası, bir yüksük, bir kuş tüyü ya da kırık bir saz onun şiirlerinde, onların şiirlerinde çok böyle büyütülerek anlatılabiliyor. Zaten Tevfik Fikret'in Rübab-ı Şikestesi de buna çok güzel bir örnek değil mi? Kırık saz anlamına geliyor. Küçük hayatta önemsiz gibi gördüğünüz pek çok kavram aslında onların şiirlerini oluşturmaları için yeterli materyalleri oluşturuyor. Dolayısıyla şiirlerde o küçük şeyler temasını çok fazla görüyoruz. Bunun dışında saati semenfam, Yasemin renkli saatler değil mi? Geçen sene soru geldi arkadaşlar. Bu şekilde kendileri Arapça, Farsça tamlamalar oluşturuyorlar. Dönem için yine bir yenilik. Yine ne yapıyorlar? Edebiyatımızda bu, bu dönem ilk defa mensur şiiri ortaya çıkarıyorlar. Mensur şiir biliyorsunuz ki düz yazı halindeki şiir. Siz orada bir düz yazı görebilirsiniz ama çok fazla kafiye redif yoğunluğu olduğu için aslına bakarsanız okuduğunuzda o duygu yoğunluğunu e, görmemiz mümkündür. Halit Ziya'nın Mezardan Sesleri, Yakup Kadri'nin Erenlerin Bağından isimli eseri değil mi? Mensur şiire çok güzel bir örnektir. Evet, şiirdeki genel olarak temalarımız bunlar. Peki romana geçtiğimizde ne göreceğiz? Aslında romanın babası Halit Ziya'yı göreceksiniz. Artık o Tanzimat'ta gördüğünüz aralara sanatçıların böyle dahil olması, okuru sıkan upuzun betimlemeler burada gözükmeyecek. Romanda batılı anlamda teknik romanlar çok başarılı bir şekilde yazılacak. Halit Ziya romanın babası olacak. Ardından Mehmet Rauf onu takip edecek. Eylül isimli romanıyla ilk psikolojik romanı yazmış olacak. Halit Ziya hocası olduğu için ondan yoğun bir şekilde etkilenme göreceğiz. Yine Halit Ziya'da ve Mehmet Rauf'ta öykü ve öykü de göreceğiz arkadaşlar. Mehmet Rauf'ta daha sonra tiyatroda göreceğiz. Ama e, romanları kadar tabii ki çok ses getirmeyecek ama bu dönemde öykünün de e, yazıldığını bilmekte fayda var. Çirkin şekil ve manzaralarda ruhu derhal kararan bir kişiden devam ediyoruz arkadaşlar. Fikret'ten devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki kendisi ressam. O yüzden doğaya aşık ve güzellikleri seviyor. Güzellikleri resmetmeyi seviyor. Bu sebeple denilebilir ki bir kadında bile onun iç dünyasına değil kıyafetlerine bakar diyebiliriz. O yüzden güzel olan her şey Fikret'in dikkatini çekmiştir. Biraz hayatından da bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz ki Mehmet Kaplan'ın Tevfik Fikret isimli bir kitabı var. Devir Şahsiyet Eser. Tevfik Fikret'in çocukluğu, gençliği, şair kimliği, evlilikleri, her şey bu kitabın içinde yazıyor. Dolayısıyla onlardan da biraz böyle harmanlayarak şairin hayatı hakkında da bilgiler vermek istiyorum. Neden? Çünkü sanatçılar içinde yaşadıkları toplumdan ya da içine doğdukları aileden bağımsız bir hayat sürmezler. Eserlerine de bunu yansıtırlar. Fikret'te de böyle olmuştur.
Teyzesinin kızıyla bir evlilik yapmıştır ve bu evlilikten çok da böyle e, mutlu değildir. E, ama oğlu Haluk dünyaya geldikten sonra biraz daha böyle fikirleri değişiyor. Oğlu Haluk Fikret'in hayatına çok derin izler bırakıyor biliyorsunuz ki. Fikret küçük yaştan itibaren yetim kalıyor. Ondan sonra anneannesi onun yanına alıyor ve annesi o dindarlığı ilk etapta Fikret'in hayatının daha böyle dindar olmasını sağlıyor. Ama sonrasında yani orta dönemde oğlu Haluk çok fazla etki ediyor. Çünkü din değiştirerek papaz oluyor biliyorsunuz ki. Dolayısıyla o din değiştirme teması da Fikret'te yoğun bir şekilde görülüyor şiirlerinde. Eserlerinde oğlundan hareketle de çok fazla şiirler yazdığını biliyorsunuz. Haluk'un Defteri, Haluk'un Amentüsü, Haluk'un Vedağı. Başlangıçta Haluk'u Türk gençlerine örnek gösteriyor ama sonrasında Haluk din değiştirip papaz olduktan sonra Haluk'u Türk gençlerine veda ettiriyor. Servet-i Fünun'da gördüğünüz o kaçış teması Fikret'te çok yoğun bir şekilde gözüküyor. Öncelikle memuriyetten ve insanlardan kaçıyor. Robert Kolej'e ve Aşiyan'a sığınıyor. Fikret'in dışındaki diğer sanatçılarda da bunu görüyorsunuz arkadaşlar. İnsanlardan kaçma, dünyadan kaçma ve kendi içine sığınmayı görüyoruz. Hatta bir dönem her yerden uzaklaşıp bir adaya kaçmayı planlıyorlar. Ama maddi imkanları buna yetmediği için bu sadece onların muhayyilesinde kalıyor. Dolayısıyla yaşadıkları hayat ve o işte Servet-i Fünun dönemindeki siyasi baskı da sanatçıların edebi kişiliğinde fazlaca yer ediyor. Şimdi biz e, Fikret'te duyarlılık görüyoruz. Evet, ama bunun dışında o siyasi baskı sebebiyle de biraz daha toplumsal konuları da görüyoruz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu da çocukluğundan geliyor. Yine Mehmet Kaplan hatıralarında şöyle yazıyor. Diyor ki Fikret, sadece Fikret'in ağzından duyduk, duydukları bir izlenim bu. Fikret çok küçük yaşlardan itibaren asker olmak istiyormuş ve beş altı yaşından itibaren annesi böyle asker kıyafetleri almış. Hatta bir zaman sürekli evde olan olaylardan Fikret'i sorumlu tutuyorlarmış. Çünkü eline aldığı kılıcıyla bütün böyle salona gider ve koltukların örtülerini kaldırır. İşte koltuklarla savaş edermiş. Orada öldürmediği koltuk kalmadı, öldürmediğim koltuk kalmadı gibi böyle bir ibaresi de var. Dolayısıyla o savaşçı kimliği onun toplumsal şiirlerine de yansıyor. Biliyorsunuz ki o dönemin işte padişahıyla da sürekli böyle bir çekişme içindeler ve o baskı ve bunalım Fikret'in eserlerinde yoğun bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ressam olması bizim edebiyatımızda resim altına şiir yazma geleneğini ilk defa başlatmıştır ve bunun dışında manzum hikayeciliğiyle de edebiyatta geniş bir yer kaplar. Biliyorsunuz ki onun Balıkçılar isimli şiiri buna çok güzel bir örnektir. Peki bunun dışında ne söylersiniz? Fikret, Batı etkisinde gelişen edebiyatı bizim edebiyatımıza çok ciddi bir şekilde uyarlamıştır. Fransız edebiyatı Edebiyatımızda artık nazım şekliyle, içeriğiyle sürmeye devam etmiştir. Şiirde biçim ve içerikte köklü değişiklikler yapıyor. Çünkü bu zaten aslında yeni getirdikleri anlayışında bir gereği oluyor. Ve önceleri bireysel konuları ele almasına karşın doksandan sonra toplumsal konuları da görüyoruz. Fikret Fikret Parnasyendir arkadaşlar. Parnasizm şiirlerinde çok başarılı bir şekilde kullanır, unutmuyorsunuz. Şiirlerinde sağlam bir dil mükemmelliği var ve kelimelerle resim yapıyor adeta. O da zaten ressam olmasından geliyor. Şiiri düz yazıya yaklaştırıyor ve aruzu çok başarılı bir şekilde kullanıyor. Heceyle yazdığı tek bir şiir kitabı var. O da Şermin. Biraz heceyi de kötülüyor diyebiliriz. Çünkü şöyle demiştir Şermin'de. Ben Şermin'i çocuklar için yazdım. Çünkü heceyi ancak çocuklar anlar. Çok basit bir ölçü. O yüzden ben hece ölçüsüyle yazmış olduğum Şermin'i çocuklara ithaf ediyorum. Ama bunun dışında yazdığı eserleri, Rübab-ı Şikestesi, Kırık Saz. Biz demiştik ki Servet-i Fünuncular küçük şeyleri ne yapıyorlardı? Şiirlerine hemen koyabiliyorlardı. Bunu Fikret'te görmüştük. Oğlu Haluk, Haluk'un defteri, Haluk'un vedağı, Haluk'un Amentüsü çok önemli demiştik. Ve Şermin isimli şiiri de arkadaşlar heceyle yazıldığını söylemiş olalım. Peki geldik Cenab'a. Sanat sanat içindir anlayışı. Biz onu Elhan Şitası'yla tanıyoruz. Hemen hepiniz biliyorsunuzdur kış musikileri. Aslında tabiatı böyle çok ciddi bir şekilde izleyip güzel bir şekilde de şiirini yazıyor. Sanat sanat içindir anlayışıyla yazmış olduğu şiirlerinde sosyal olaylara da biz uzak kaldığını görüyoruz. Yine sembolizm akımının ilk uygulayıcılarından. Şimdi Parnasyen dediğim zaman aklıma Fikret gelir ama sembolizm deyince Cenap gelebilir. Ahengi dile getiren bir sesle şiir yazılması gerektiğini savunuyor. Yani şiirde o müzikaliteyi biz zaten Cenap'ın şiirlerini çok ciddi bir şekilde görüyoruz. Ve sembolizmi kullanırken teşbihten ve istiareden de çok fazla faydalanıyor. Bu da bizim için önemli. Yine Fransızcanın etkisi var ama Arapça, Farsça sözcükler, o tamlamalar, az önce söylemiştim saati semen falan vesaire gözüküyor diyebiliriz arkadaşlar. Fikret'e göre biraz daha fazla türde eser yazıyor. Tiyatrosu var mesela, Özdeyişler kitabı var. E, toplumsal olaylara başlangıçta uzak kalmasına karşın bu eserleri de yazıyor. Nedir hocam eserleri? Evrak-ı Leyal şiir kitabı. Hac yolunda Avrupa mektupları, gezip gördüğü yerleri anlatıyor gezi yazısı. Evrak-ı Eyyam ve Nesri Sulh düz yazısı. Tiryaki sözleri var arkadaşlar. Özdeyişler kitabı önemli. Bir de tiyatrolarını bilmekte fayda var. Yalan ve Körebe tiyatroları. Aşkın özneliğinden ihtirasın nesneliğine uzanan, kefareti ödenmiş bir günahı yazan Halit Ziya'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki en popüler romanı Aşk-ı Memnu. Geçen sene çok detaylı anlatmıştık. İşte Bihter, Behlül içeri dışarı e, tekniğiyle anlatmıştık. E, onları herhalde izlediniz. Çünkü bu bugünkü e, dersimizde bu Tanzimat'tır, işte Servet-i Fünun'dur.
Özet şeklinde geçiyoruz. Yani tek bir videoda tüm dönemi işliyoruz. Ee, izlemediyseniz onları da tekrar bir göz atabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil romanın babası, realizmin öncüsü kendisi ama realizmle birlikte romantizmi de romanlarında eriten bir sanatçı. Modern Türk romanının kurucusu sayılır kendisi. Bu noktada çok önemlidir. Çünkü Tanzimat'ta o romandaki teknik kusurlar artık Servet-i Fünun'da biliyorsunuz ki gözükmeyecek. Teknik bakımdan oldukça başarılı romanlar yazacak. Romanın yanı sıra tabii ki öyküyü de edebiyatımıza yerleştirecek. Yanı sıra mensur şiirleri de olacak. Romanlarında İstanbul'u anlatan Halit Ziya, öykülerinde İzmir ve çevresini anlatır. Kendisi Yalı'da yaşamış, Yalı, Yalı'da e, öğrenim görmüş bir kişi olarak Anadolu'yu anlatmaması gayet normal herhalde, değil mi? Yani Yalı'dan İstanbul'a, Boğaz'a bakan bir insan Anadolu'yu e, çok fazla hissedemez. O yüzden onun eserlerinde bireysel temalar daha fazladır. Anadolu'yu anlatır e, sayarsanız e, kendisi İzmirli olduğu için İzmir hikayeleri yazıyor. Ne kadar Anadolu olursa İzmir artık o kadar diyebiliriz. Mensur şiirin ilk örneklerini veriyor. Mezardan Sesleri bizim için önemliydi biliyorsunuz ki. Ruh çözümlemeleri de romanlarında fazlasıyla yer alıyor. Biz Aşk-ı Memnu'daki başarıyı diğer romanlarda göremiyoruz ama hemen hepsinde kişilerin e, ruh tahlillerine ciddi bir şekilde yer veriyor arkadaşlar. Romanlarına baktığım zaman Aşk-ı Memnu, Mavi ve Siyah, Ahmet Cemil değil mi? Önemli burada. Kırık Hayatlar, Sefile, Nemide, Ferdi ve Şürekası, Bir Ölünün Defteri e, bizim için önemli. Yine anısına baktığımda kırk yıl tür olarak gelebilir. Saray ve Ötesi. Yine tiyatroları Fare, Firuzan ve Kabus önemli tiyatrolarıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, Mehmet Rauf. Ne yapıyor Mehmet Rauf? İlişkilerin ölümünü yazıyor değil mi? Eylül'ü. İşte hocası, hocası Halit Ziya'dan çok fazla etkileniyor. Oradaki Aşk-ı Memnu'nun aslında biraz daha köşk versiyonunu görüyorsunuz. Olaylar çok benzer. Eşini aldatan bir kadın var. Bu sefer o da arkadaşıyla aldatıyor biliyorsunuz ki. Suat, Süreyya, Necip üçlüsü arasında geçiyor. Burada biz Mehmet Rauf'ta ne görüyoruz? Realizm etkisini görüyoruz ama aşkı da anlattığı için özellikle Eylül'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Realizmi yine romantizmin içinde, romantizmi realizmin içinde erittiğini de görüyoruz. Aslında şöyle sözlerle dolanır edebiyatta. Mehmet Rauf Eylül'ü yazmış, yazmamış olsaydı biz onu tanımayacaktık gibi. Çünkü yazmış olduğu eserlerin zirvesine Eylül'ü koyabilirsiniz. Çevre ve kişi betimlemelerini önemsemiyor. Bakın onun romanlarını okuduğunuz zaman çevre ve kişi betimlemesi görmezsiniz ama ruh tahlillerini çok başarılı bir şekilde görürsünüz. E, ilk psikolojik roman olan Eylül'ü yazmasının nedeni de herhalde budur. Peki daha önce soru geldi ama yine gelebilir arkadaşlar. Şimdi biz tabii ki Mehmet Rauf'u böyle psikolojik romanda biliyoruz, işte ruh tahlillerinde falan biliyoruz ama Kurtuluş Savaşı'nda anlattığı bir eseri var. Halas.
O bizim için önemli. Yıldızlansın bakalım. Yine romanlarında Eylül ve Garam yine önemlidir diyorum. Genç Kız Kalbi, Karanfil ve Yasemin, Son Yıldız yine romanlarındandır. Bir de yine kendi hocası gibi mensur şiir de yazıyor. Onun Siyah İnciler isimli mensur şiiri de oldukça önemlidir. Peki Hüseyin Cahit Yalçın derginin kapatılmasına sebep oluyor değil mi? Edebiyat ve Hukuk isimli bir makale yayınlıyor ve bu makale sebebiyle dergi ne yazık ki kapatılıyor. Yine realizmden etkilendiğini görüyorsunuz ama bunun dışında Hüseyin Cahit Yalçın'ın romancı kimliğinin olduğunu, öyküler yazdığını da bilmekte fayda var arkadaşlar. Nadide ve Hayal İçinde romanlarıdır. Öyküsü Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakikiye sahneleri ve Niçin Aldatırlarmış isimli öyküsü de bizim için önemlidir. Evet, geliyorum Hüseyin Rahmi Gürpınar'a. Artık dönemin nedir Hüseyin Rahmi Gürpınar? Bağımsız sanatçısı. O dönemde yazıyor ama bağımsız kalmıştır. Biz onu sokağı edebiyatımıza getiren kişi olarak tanıyoruz. İstanbul'da çok ciddi bir şekilde betimler, gözlem yeteneği çok kuvvetlidir arkadaşlar. Annesi ve teyzesiyle birlikte yaşıyor, adalarda yaşıyor ve çok fazla böyle vapur seyahati yaptığı için o vapurda insanları gözlemliyor ve bu gözlem yeteneğinin de eserlerine başarılı bir şekilde aktarıyor. Yine Ahmet Mithat Efendi geleneğini sürdüren bir sanatçıdır. İlginç başlıklar kullanır ve bizim dikkatimizi çekmeye çalışır. Gulyabani, kaynanam nasıl kudurdu mesela, değil mi? Bakıyorsunuz hemen dikkatim çekiyor. Aa, alıp şu kitabı bir okuyayım diyorsun. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç yine bizim için önemlidir. Romanlarının töre romanı özelliği taşımasını bilmekte fayda var. Naturalizmin yine başarılı temsilcilerinden. Bu da önemli. Şimdi realizmde var ama naturalizm çünkü sokağı edebiyata getiriyor ya. Bu sebeple naturalizm zaten bunun en e, önde gelen akımı biliyorsunuz ki. Yine e, hangi eserinde ne işledi? Bunları da böyle çok kısa bahsedelim. Şık ve Şıp Sevdi'de yanlış batılılaşma işliyor arkadaşlar. Deneysel romanı var, bu önemli, Mürebbiye. Yine Gulyabani, İffet, Utanmaz, e, Utanmaz Adam, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç az önce söyledik zaten, işte e, Kaynanam Nasıl Kudurdu gibi eserleri de bizim için önemlidir diyoruz. Evet, Servet-i Fünun bu kadardı arkadaşlar. Tek bir videoda geniş çapta aslında bir tekrar yapmış olduk. Siz zaten geçen seneki videolarda Servet-i Fünun'u bitirmiştiniz bu zamana kadar. Şu an tekrar yapıyoruz. Ee, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet'te gelecek çok fazla istemişsiniz ama farklı istekleriniz varsa onları gördüm çünkü şeyde bir önceki Tanzimat full tekrarda. Başka istekleriniz varsa da onları belirtirseniz mutlu olurum. Evet, bunun dışında bir de şuralarda bir yerlerde abone ol butonu var. Ona da basarsanız arkadaşlar yüz bin olmamıza destek olmuş olursunuz. Peki, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.